Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pepeto'nun arkadaşlar süreç aşamalarından vesaire takipteyiz zaten. Bunu daha önce de söylemiştim. Ha, bununla alakalı birkaç video daha yapacağımı da söylemiştim. E, ben kendi alımlarımdan birkaçını yaptım ama bunu video içerisinde göstermeyi pek düşünmedim ama e, video içerisinde de birkaç e, hesaba da almayı düşünüyorum. Çünkü her hesaptan yaptığımız stake işlemleri vesaire farklı kazançlar sağlattığı için bir nevi multileme olayı yapıyorum ve multileme de serbest zaten bu tarz projelerde. Ama bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hatta video içerisindeki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, bunlar sizin alacağınız kendi kararlarınıza aittir. Yapacağınız araştırmalar sonucunda kafanıza yatarsa projeyi çok detaylı araştırdıktan sonra kendi isteğinizi mantıklı bulursanız katılırsınız arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim ve uyarayım. Ee, arkadaşlar Pepeto'nun artık e, sonlara doğru yaklaşmaya yakın aslında bir tık. Çünkü her periyotunda e, fiyat yapılandırılması artıyor. Bildiğiniz üzere de Bitcoin doksan üç bin dolara kadar geldi şu an. E, altcoin'ler vesaire şu an çok fazla hacimlenmediği için, yani çok bir dominans olmadığı için önceki nazarına göre, boğalar, doğa, şimdi boğa sezonlarına göre. E, burada da şimdi e, biliyorsunuz meme coin'ler aslında biraz daha riskli ama kazanç potansiyelleri gerçekten çok yüksek. Yani sadece altcoin'lerden birkaç tanesi vesaire çok iyi yükseliş yakaladı. Onun dışında çok ağır bir yükseliş yakaladıklarını söyleyemeyiz bence. E, şu an çünkü çok fazla bir e, projeler dönüyor ve altcoin'lere çok fazla giriş sağlanmıyor. Herkes şu an Bitcoin yöneliyor. E biz de meme coin'leri tok-, ko-, e, tokenları kovalıyoruz. E, bu Pepeto onlardan birisi olacağını düşündüğüm için de bu kadar üstünde duruyorum açıkçası. E, şimdi sizlere zaten Pepeto'nun mantığı da Pepe ile aslında bir nevi aynı. E, zaten ek olarak da, e, Pepeto'nun Pepe token'ını, e, örnek aldıklarını ve onun gidişatlarına gittiklerini anlatmıştım sizlere. E, zaten şimdi birkaç projeyle beraber kıyaslamalarını yapacağız. Bir pi-, piyasada çok fazla benzer token olduğu için. E, ek olarak mesela Flockers diye bir meme tokenları daha var. Yani bunları vesaire de kendiniz araştırıp bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şu an mesela, e, bir Flock'un sıfır sıfır altı olduğunu ve bunların da bir gün sonra fiyatların artacağından bahsediyor ama bu tarz projelerin altı x, hani on x yapabileceklerini düşünebiliriz bu, e, sonlara doğru geldiklerini düşünürsek. Çünkü fiyat yapılandırılması gerçekten artmış bir şekilde. E, tabii ki de roadmap'ler vesaire de çok fazla önem teşkil ediyor bu durumlarda. E, burada mesela baktığımızda bir flock aldığınızda sıfır sıfır altı olarak bizler için gösteriyor. Ek olarak da Pepe Unchained vardı biliyorsunuz. Bunların da mesela otuz gün sonra presale'ın bittiğini söylüyorlar ve sıfır sıfır on iki yetmiş dokuz olarak gözüküyor arkadaşlar. E, bunların yapacakları X'ler vesaire bir nevi aynı arkadaşlar. Hani hemen hemen çok fazla yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla sıfır atmışlar. E, ve ek olarak da satışta vesaire satış baskısıyla kazanç potansiyelleri sona doğru çok düşeceğini düşünüyorum. Çok fazla yatırım almazsa. Ama Pepeto bunlardan birisinin, e, şu anlık ilk dakikalar olduğunu düşünürsek ki iki gün sonra yeni periyotta şu an sıfır sıfır doksan bir bir sıfır daha attığını düşünürsek veya atmayabilir tam ama büyük ihtimal bir sıfır daha atacak.
E, bununla beraber fiyat yapılandırması bir tık daha yüksek olacağını düşünebiliriz ki yapacağımız düşük alımlar bile burada bizleri en minimum elli x ya da yüz x'lik güzel kazançlar yapacağını söyleyebiliriz. Zaten seçimler vesaire Trump'ın zaten Bitcoin'i desteklediğini biliyorduk. E, Bitcoin'le beraber daha da yükseldiğini görebiliyoruz. E, zaten Pepeto'nun, Pepe'nin, e, aynı meme token olmalarında ilerlediklerine dair de birkaç tane sizlere alıntılama yapmıştım. Mesela Pepe'nin price yerine baktığımızda arkadaşlar, e, burada onların total market cap'inin dört yüz yirmi milyar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. dört yüz yirmi milyon milyar. E, burada da Pepeto'nun e, scan kısmına baktığımızda, incelediğimizde arkadaşlar onların da dört yüz yirmi milyar supply olduklarını görebiliyoruz max total supply'ların. E, bunu, bu ne demek oluyor? Şu anlık mesela supply'lar aynı bölümde. E, şu an sıfır sıfır doksan birden işlenirken fiyat yapılandırması vesaire fiyat token çıktığı zaman da Pepe ile aynı roadmap'i işleyeceklerini söylüyor ekip. E, bunun yollarında ilerlerlerse de Pepe'nin şu anki miktarı zaten gördüğünüz gibi e, on dokuzlarda arkadaşlar yirmi falan zorlamıştı. Vardı ki zorlamış. E, tabii ki de fiyatlandırmaların en yüksek olduğu yerlerden birisi olan Binance'te vesaire projenin listelenmesi çok fazla talep ediyor. Majör e, projelerin, şey, majör tokenların, majör Binance formalarının majör borsalarda listelenmesi tabii ki de çok fazla önem teşkil ediyor bir token için ama e, bunların yapacakları işlemler genelde kısa vadeli olmuyor ama e, bu meme tokenlardan genelde ben kar alıp çıkma mantığıyla bakıyorum. Hani belki ilerleyen süreçlerde çok düşerse vesaire ikinci al satı yapabiliyorum karla beraber. Hani bu projeye bu mantıkla ilerlediğiniz sürece kar alıp kar aldıktan sonra en azından yaptığım yatırımın karını aldıktan sonra onu, o karla devam etmeyi seviyorum aslında. Riske atmaya da bilirim ama benim izleyeceğim strateji bu yönde olacak ki şu an bunlara katılmak yerine ben açıkçası kıyaslama açısından gösteriyorum. Ya ben Pepeto'nun bu miktarlarda daha mantıklı olduğunu düşünerekten bu projeye yöneldim. E, tabii ki de bunun üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum ki yaptığım alımları vesaire sizlere göstereceğim. E, Ki Pepe'nin yol, ilerlediği yolda ilerlemeleri bayağı büyük e, önemli arkadaşlar. Çünkü bir token'ın en azından yapacakları işler vesaire belli olduğu için hiç bilmeyen ekip bile e, bir projenin üzerinden ilerlemesi en azından onların bir alt segmentini kıyaslayabileceğini düşünüyorum ve alt segment olabileceğini düşünüyorum. O yüzden Pepe ile Pepeto'nun benzerliğinin e, yakın olduğunu görüyorum. Zaten adamlar ismini bile sadece To ekleyip Pepe'nin <laughs> ilerleyişinden devam etmeye çalışıyorlar. Yapılandırması ve roadmap'leri tamamen Pepe ile aynı şekilde gidip kendinize bakabilirsiniz. Yani o yüzden şu anlık sadece Pepe ile Pepeto ile aslında ilgilenmek bir tık daha mantıklı geliyor ki bunlar da bu kadar yükselmişken yani buradan herhalde sadece malı boş, üstümüze boşaltırlar. O yüzden ben artık bunlara falan direkt bakmıyorum. En azından ön satıştaki tokenlara bakmak daha mantıklı geliyor bana.
Ee, videonun zaten Pepeto ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar ki daha fazla detayı da gelecek. Alım yaptım vesaire, onların da videosunu göstereceğim. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada alım yaptıktan sonra e, cüzdana gelmeme durumu arkadaşlar. Presale, presale vesaire her şey bittikten sonra tokenlar otomatik olarak gelecek bizlere. Onu da söyleyeyim sizlere. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.